Gel gel. Hayırdır aslan parçası? Hayırdır? Sizi şöyle lobiye alayım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite'da Solo vs Duo serimize devam ediyoruz ve bugün Miramar haritası mı gelecek? Bunun hakkında sizlere birkaç bilgi vereceğim. Oo, AK6X mükemmel oldu bu arada. Şimdi direkt ben size öncelikle bilgileri vereyim. Arkadaşlar şu an bu kıyafetin arkasında Miramar yazısı var. Bakın sağ kolda San Martin yazıyor. San Martin'de oyunda bir bölge. Arkadaşlar bir ara video çektiydim. Hatırlıyorsanız Crew Challenge geliyor diye gösterip kıyafetini göstermiştim sizlere, Crew Challenge yazısını. Şimdi Miramar yazısı olan kıyafet eklendi oyuna. Acaba bir mesaj mı var? Şu anda burada Picado ve Impala yazıyor arkadaşlar. Miramar'da olan bölgeler. Burada El Azar bölgesi yazıyor. Bence arkadaşlar oyun bize önceden bilgi vermek amaçlı bu kıyafeti getirdi ve bence yakın bir zamanda Miramar oyuna eklenir diye düşünüyorum. Crew Challenge'da da böyle yapmışlardı ve bence kıyafetin üstünde yazan bölgelerin olduğu bir harita oyuna yakın zamanda eklenecek diye düşünüyorum. Tamam. O araya koymuşumdur herhalde onu. <laughs> Karşıya adamlar geldi, hiç bekletmeyeceğim. Direkt oraya rushlayacağım aga. Aha. Ama kral o 6x'e düşseydin çok güzel olurdu. Bu arada arkadaşlar siz de aşağıdan video beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Burada bir tane adam var diyecek kim ki? Oyun takılma. Bombayı bakın izleyin. Benden size gelsin. Tut. Nasıl? Nereye gittin oğlum? Lan. Lan lan lan, dur dur dur. Şakacı şey seni. Ya bak.
Enemy down.
Ha, tamam tamam ya. Oyun orada bir an takıldı. Bakın oyun takılınca gerçekten çok sinir oluyorum. Saniye drop yiyor. Tüm her şey bozuluyor o sırada. Bunlar güzel şekilde aldık. Yılan eski sevgilim ismini koymuş. Kardeşlerim kapışmayın lütfen, ben geldim. Boss bir bomba attı. Boss ne bomba attın be kardeş. Bana geliyor lan bu. Gel buraya. Lan ya.
Enemy down.
Şimdi bitireyim ben. Aga bu ne ya? Saniyelik drop yiyorum. Gerçekten sinir bozucu ya. Arkadaşlar gerçekten bu saniyelik drop olmasa mükemmel olacak ama şu an tek sıkıntım bu. Gel sen de. Ay dur, takım olacak bu herhalde. <laughs>
Abi abi abi.
Şunlar ondan değil ama. Can ne diyeyim, bekle bekle şunları vurayım.
Nasıl? Nasıl? Gel buraya. Gel gel. Hayırdır aslan parçası? Hayırdır? Sizi şöyle lobiye alayım. Tamam, bunları çok güzel şekilde aldık. Umarım bizim gelip burada bize bir ibnelik yapmaz. <laughs> Kral kral.
Video mu çekiyorsun abi?
Bak ben gideyim, sen burada kal, tamam.
Adı Black, tamam mı?
Hadi görüşürüz. Ya <laughs> Allah. Ya böyle olunca gerçekten güzel bir duygu arkadaşlar. Bunlar benim bir şeyler başardığımın göstergesi. Ne bileyim, oyunda tanıyorsunuz, güzel. Yani zıpladığınızda bakın salıyorum <laughs> arkadaşlar. Yani bu gerçekten güzel bir duygu. Hepiniz cansınız, seviliyorsunuz, iyi ki varsınız. Ama var ya, sen bana sıktın, ben ne yapacağım şimdi sana biliyor musun? Biliyor musun kardeş? <laughs> Gel. Allah'ım en sevmediğim şeyi yapmışlar. Çıkmışlar o çatıya. Gel de vur vurabilirsen. Ya abi ciddiyim, şu hasarları düzeldin artık, çıldıracağım ya. Lan. Ay, başta iyi sprey, sonunda kötü sprey. Tüm spreyi taşa attık. Bu nasıl saçma? Aha. Lan kilimi çaldı. Nasıl ya? Nasıl böyle bir şey yaparsın? Nasıl ya? Bir dakika. Aha. Onu da ben çalayım. Dur. Lan. Oğlum sizi öldürmeyeyim de ne yapayım ben şimdi? Ya, ne oldu? Öldünüz ki şimdi, bittiniz. Geliyorum üstünüze. Bomba atacağım aga ben bunları. Ana bir dakika bir dakika. Bir dakika. Ya oyun bak, saniye drop yiyorsun sonra ölüyorum, yemin ederim bu. Aha. Dur dur sen bir dur. Gel buraya. Adamı çaldılar anasını satayım. Ya arkadaşlar saniye drop yiyorum gerçekten, sonra yorumlarda performansın düşmüş falan diyorsunuz. Cihazla alakalı bir şey gerçekten. Ya oğlum bak. Lan oradan benim kilimi çalmaya çalışıyor İbniye bak, o bana sıkıyor, sana ne oluyor? Sen gir o yuvana geri bakayım. Gir o yuvana geri. Allah Allah. Burada. Tek bombamı kullanmadım aga. Darası başınızaymış kardeşim. Bombayı atabilirsem var ya. Kankam. Tut.
Allah, onlar da bomba atmış ha. Geliyorum canım ciğerim benim. Geldim. Dayan. Ama binayı külü geleceğim buradan. Lan lan lan. Abo korktum bir an. İbneye bak. Şimdi ne yapacaksın? Aslan parçası. Hayırdır? Biz de çukurdaki İdris Baba'ya benzedik. Aslan parçası falan. <laughs> Şu an çok güzel şekilde bunları da aldık arkadaşlar. 9 kilimiz var. Tamam güzel. Bunları bir alalım biz. Tamam. Arabayı almamız gerekiyor. Yoksa var ya alana koşturmaz. En sevmediğim şey var ya, arabasız koşmaktan nefret ediyorum. Tamam. Tamam. Benim bombam yok. Kaç kişisiniz lan? 1 2. Var mı arttıran? Gel gel. Gel lan. Ay, bu adam oyunu biliyor aga, dur. Bir saniye, bir saniye. Elimi hazırlayacağım. Oyt. Lan öl. Kardeş. Lan ne zahmet ediyorsunuz Allah için. Ölmeyin tamam ya abi, çıldıracağım. Çıksana. Ya sabır ya Muhammed. Abi ölmüyorlar, yemin ederim, esasında eğim kaldırın, hasar düzeltin. Gelme. <laughs> Bir kit basayım, o da bot, şu an bot geldi buraya. O botu adam ben sanacak büyük ihtimal, herkese o beni kurtardı, gelmedi o yüzden. Takım arkadaşım kaldırıyorsun, hayırdır? Ben kaldırabilirsin dedim mi? Hadi bakayım. Aa bot kardeş. Lütfen yere atma. Abi adamları o kadar vurdum ki yemin ederim. Aa, mobile olsa o mermiye bir takımı temizlerdik artık yani, o derece. Ya bir de ölmüyorlar. Ölmeyince de biz kolsuzluk yapmış gibi gözüküyoruz arkadaşlar. Ama adamlar ölmüyor. Biz ne yapalım? Bak mobile'da ciddiyim. Adamlar 6-7 mermiye düşüyor gerçekten. Hadi maksimum 10 mermi olsun. Düşüyor. Yani ne güzel ya. Burada öyle değil. Sinir bozucu gerçekten. <laughs> Bana oradan sıkmasına benzemez yakına gelmek kardeş. Bomba. Kardeş hazır mısın? Kankam tut. Bunu çalar mıyım lan? Çaldım. Nice. Nice hocam, nice. Bunun kankileşiyorsun nerede acaba? Şu olayı tak, şunu çıldıracağım. Sabahtan beri takmadım. Aha. Nice nice. Bir tane adam kaldı.
O da aşağıdan sıktı bir saniye lan. Ben niye buraya baktıysam. Gördüm. Ya yuh, 3 tane headshot bir body attım. Ama bu benim büyük ihtimal izleyicim. Tanıdı beni aynen.
Abi.
Ne haber kral?
Vallahi sabahtan beri saklanıyorum.
Az kalsın vuruyordum, Allah'tan tanıdım.
YouTube'a atacak mısın?
Bilmem, atayım mı?
At at.
Atarım o zaman. Tava fight mı atacağız?
Aynen tava yapalım ya. Heyecanlandım.
Niye heyecanlandın ki? Yeleğini giy, yeleğini. Sen de yelek kaskını giy.
Yok yok. Video çıksın gel gel.
Tamam başla. <laughs> Ne? Lan? O neydi abi?
Abi öyle
Agacım ne oluyor? <laughs>
Hayır be. Hayır be.
Yok yok, eline sağlık kral, eline sağlık.
Abi ya.
Ya oğlum.
At tamam mı?
Eline sağlık.
Of.
Ulan adamda Suriyeli pingi vardı, yemin ediyorum ya.